Merhaba arkadaşlar, Hayatta Kalmanın 3. bölümündeyiz. Hesabım İngilizceye döndüğü için mecburen oyunu silmek zorunda kaldım. Ondan dolayı tekrardan yeni bir seri açtım, harita açtım. Şu an buradayım. Geri kalan seriye burada devam edeceğiz. Serinin geri kalanını. Şu an aç olduğum için avlanmaya gidiyorum. Yolda köy var. Köye giderim, oradakilerini şeylerini alırım. Öncelikle tarlalarından başlayacağım. Tarlalarını gezeceğim. Vardı zaten. At falan bir önceki gördüğüm atı evcilleştiririm. Şunlarla da karnımı doyururum. Şunları da giyerim. Böyle köy teminden bu köyü daha ilk kez geliyorum. Hiç görmediydim bu köyü yani. Şöyle de gireyim, belki böyle bir şey vardır. Ha, sandık. Tam sandığın içinden şu tohumların hepsini alayım. Bunların hepsini ekeriz. Evime ekerim bunları. Bütün tohumlarımı. En azından bari karnımı doyuracak şeyler yaparım. Şurada ne var? Burada da ekmek varmış. Güzel ekmek de. Ekmek ve tohum var. Tohumları da alayım ki tohumlar da işimize yarar.
Buraya girmişim. Bu evlerden var mı? Bu evlerden çıkıyor. Yukarı gidelim bir de. Yukarıya nereden gidiyor? Şuraya gidelim. Şunu öldüreyim. Önce şuradaki bütün evlerin hepsine gireceğim. Buradaki. Şöyle işimize yarayacak şeyler çıkıyor. Karnımı doyurmam lazım. Bunların hepsine gireceğim, sonra evime gidince. Şimdi boş ver. Olsa illa karnımı doyuracağım. Çok şey var. Burada da yine aynı şeyler çıkmaz. Güzel zümrüt çıktı. 6 tane zümrütüm oldu bile. 3 tane sığır eti çıktı, inek eti. Kömür mü? Kömür alalım, kömür işe yarar. Yukarıdaki evlere gitmem lazım. Bir önceki hesapta yaptığım her şey gittiği için şu anda bu hesapta kasmaya çalışıyorum. İyi güzel. Hem de denizin yanında evim. İşime yarar. Şu arkadaki eve bakalım. Sandık yok. Evdeymiş. Şu tarlada da hiçbir şey yok. Yukarıdaki evlere merak ettim diye geldim. Hiçbir şey çıkmadı. Anlıyorum. Sıkıntı. Belki şu evden bir şey çıkabilir. Bu evlerden çıkıyor da ben bu eve kaçıncı kere girdim acaba? 10 kere falan girdim aynen. Aynı eve gidip duruyorum. Kafayı yedim artık. Bir de şu evlere gidelim. 2 tane var burada.
Küçük kardeşim var. Şuradaki samanları da alayım. Bunlardan çık. Tamam artık yeter, evime gideyim. Gece oluyor çünkü. Nereden geldim ben? Evimi unuttum. Şu taraftan doğru mu geldiydim? Aynen. Herhalde aynen. Şuradan geldik. Öleyim. Evime doğarım en azından. Şu madene gidebileyim bilerek öyle. Ne saldırdı bana? Ha. Neden açlık bırakmıyorlar? Hem de eşyalarım gitmiyor. Çünkü iki envanteri. Sabaha kadar ölen dertler olur.
Şu et olsun. Şunu da koyayım. Arkadaşlar, video buraya kadardı. Siz eğlendiniz mi? Ben gerçekten çok eğlendim. Görüşürüz.